Selamlar herkese. Ghost of Yotei'den yeni oyun içi görüntüleri yayınlandı. iki dakikaya yakın böyle Kusarigama'nın önde olduğu ve Grapple Hook'un önde olduğu. Ben de şimdi ilk defa sizlerle birlikte izleyeceğim. Bir analiz yapalım istiyorum. Bakalım etraftaki içerikler, işte silahların uyumu nasıl, benziyor mu ilk oyuna? Biraz bu konu üstünde kafa yoralım. Evet, videomuzu da başlayalım aynı zamanda. Evet, Grapple Hook'u kullanıyor. Atlayarak aynı Jin Sakai'de olduğu gibi bir düşmanı öldürdü. Benzer bir animasyon var burada. Sonra Kusarigama ile birlikte düşmanı kendine çekti. Güzel, bunu da beğendim bu arada. Güzel animasyon, yeni animasyon bu. Sanırım biraz daha Grapple Hook'un özgür olarak kullanıldığını göreceğiz gibi bu oyun içerisinde. Hantaldı biraz geçen oyunda. O güzel. Kusarigama ile suikast da varmış. Arkadan böyle çekti getirdi. Yeni bir düşman tipi var sanırım. Sadece Kusarigama kullanan. Animasyonlar şahane. İlk oyuna benziyor bu arada mekanlar. Bunu söyleyebilirim. Yine aynı animasyon. Sanırım ama belli bir süre sonra bu animasyon sıkar gibi ya. Hani birkaç tane umarım eklemişlerdir benzerini. Oo, yerden aldığı mızrağı çok iyi fırlattı bu arada. Bunu beğendim. Büyük ihtimalle yetenektir bu. Ok konusu da güzel. Umarım yani ilk oyundaki biraz hantaldı. Biraz burada özgürlük sağlamışlardır bizlere. Alevli Kusarigama. Bak güzelmiş bu. Büyük ihtimalle Legend'dan alacağız bunları. Öykü sayesinde. Düşmanlar yanıyor. Etraf bayağı bir benziyor bu arada yani Ghost of Tsushima'ya. Yavaş yavaş bir ilerleme var. Ok biraz daha hızlı gibi yine az önce söylediğim üzere. Kusarigama bayağı hızlı ve O P bir silah olmuş bu arada. Yani uzaktan da vurabiliyor belli bir mesafeden. Evet, bayağı güzel. Bayağı beğendim Kusarigama'yı. Yani Shadows'taki Kusarigama'ya göre bayağı iyi. Bir buçuk dakikalık bir video zaten kendisi. Bayağı beğendiğim bir video oldu bu. Diğer gameplay görüntüleriyle birlikte aslında Kusarigama'nın gücünü göstermiş oldular burada. Kusarigama'yı da sonunda göstermiş oldular bu oyun üzerinde. Şimdi Kusarigama zaten böyle bir silah. Japonya'da sanırım kültürel olarak böyle bir silah var ve hani Kusarigama tamam yakın dövüşte kullanılabiliyor Shadows olduğu gibi ama asıl kullanım bu şekilde. Oradaki zincirlerin olmasının olayı bu. Hani belli bir mesafe üzerinden vuracaksın, kaçacaksın, hızlı olacaksın, eline gelecek, ustalaşacaksın falan filan. Buradaki dengeyi güzel sağlamışlar. Hem suikast kısmında hem alevler çıktığı zamanki durumda hem de yakın dövüş kısmında. Bunu bayağı bir beğendim. Etraf dediğim gibi Ghost of Tsushima'ya bayağı bir benziyor. Hani grafikler şöyle olursa beğenirim burada. Ghost of Tsushima'ya benzer ama PlayStation beş, özellikle PlayStation beş Pro'nun gücünü tamamen kullanan grafiklerde netliğin daha da yüksek olduğu bir oyun. Buna okeyim bu arada. Umarım da böyledir. Ben olsam böyle yapardım. Kendileri de bu oyunu böyle pazarlıyor gibiler zaten. Hani şu an bin seksen p görüntüsü, dört K görüntüsü birebir aynı olmuyor konsol oynadığım zaman. Ama şöyle bir şey de var ya. sekiz yüz on p renderlıyor bu konsol ve e, yani asıl olarak kalitesini bilgisayara geldiği zaman da görecek olabiliriz bu oyunun. Evet, daha fazla düşündükçe kafamız biraz daha yanıyor ama yeni oyuncu görüntüler bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde sizlere video yapmak isterim bununla alakalı. Bir yandan da hani benim de ilk defa izlediğim bir şey olduğu için de yorumlama tarzı videolar da hoşunuza gidiyorsa bir sonraki seriler içerisinde yine yapabilirim. Evet, bu da videomuzun sonuydu. Kendinize iyi bakın ve her zaman olduğu gibi sağlıcakla.